Trabzon'a gelecek arkadaşları için Trabzon K T Ü Koru Otel'e rezervasyon yaptırmak isteyen İbrahim Bey konaklama bilgisi almak için otel görevlileriyle görüşür. Görevliler kendisine aşağıdaki gibi bilgi verir. Otelimiz iki yüz kişiliktir. Otelimizin şu an yüzde yirmi beşi doludur. Boş oda sayısına göre konaklama ücreti değişiklik gösterir ve aşağıdaki tablodaki gibidir. Bu bilgiler ışığında yüzüncü kişi olarak otele gelen Sezai Bey konaklama ücreti olarak kaç T L ödeme yapar? Evet arkadaşlar, bakıyoruz iki yüz kişinin yüzde yirmi beşi doluysa yüzde yirmi beşi elli yapar. iki yüzden elli çıkarırsak demek ki otelin şu an yüz elli kişilik yeri var demektir arkadaşlar. Boş oda sayısına göre tablo burada arkadaşlar. yüzüncü kişi olarak gelecek arkadaşlar. yüz elli geriye doğru yüz ilerlersek arkadaşlar yüz kişi doldurduğu zaman tam elli kişilik boş yer kalır. Fakat Sezai Bey yüzüncü kişi olduğu için yani elli birinci kişi olarak gelmiş olur otele. Örneğin on kişilik boş yer olsa beşinci sırada gelen beşinci kişi hangi aralığa girer arkadaşlar? Bakıyoruz. Bak onuncu kişi gitti. bir, dokuzuncu iki, sekizinci üç, yedinci dört, altıncı beş. Demek ki bir, yüz elliden yüz çıkaracağız ve bir ekleyeceğiz. Demek ki yüzüncü kişi olarak gelen kişi elli birinci boş yeri alır. O zaman da elli birinci boş yer neresidir arkadaşlar? Bakıyoruz. Yani yüz yirmi lira olur. Cevabımız C olur arkadaşlar.